Merhaba arkadaşlar, ben Bulut Çaça. Bugün size benim çok sevdiğim bir masalı anlatacağım. Hadi başlayalım. Uçan Fil Fiko'nun hikayesi. Bir zamanlar Fiko adında küçük bir fil yaşarmış. Fiko diğer fillerden farklıymış, çünkü uçabiliyormuş. Evet, doğru duydunuz, Fiko'nun kocaman kulakları tıpkı kanatlar gibiymiş ve rüzgarı yakalayarak gökyüzünde süzülebiliyormuş. Diğer filler Fiko'ya şaşkınlıkla bakarlarmış. Bir fil nasıl uçar, diye sorarlarmış. Fiko ise gülümser ve bilmiyorum, dermiş. Sadece uçabiliyorum. Fiko uçmayı çok severmiş. Her gün gökyüzünde süzülür, bulutlarla oynar ve kuşlarla şarkılar söylermiş. Bir gün Fiko ormanda uçarken bir grup zürafa gördü. Zürafalar ağlıyormuş. Fiko yere indi ve sordu, neden ağlıyorsunuz? Zürafalar, en uzun boylu zürafa Umut, bir ağaca takılmış ve inemiyor, dediler. Fiko hemen Umut'a uçtu ve onu nazikçe yere indirdi. Zürafalar çok mutlu oldular ve Fiko'ya teşekkür ettiler. O günden sonra Fiko, ormandaki herkesin kahramanı oldu. Uçma yeteneğini başkalarına yardım etmek için kullanırdı. Kaybolan yavru hayvanları bulur, hastalara yiyecek taşır ve hatta bazen yangınları söndürmek için bile uçardı. Bir gün Fiko ormanda uçarken dumanlar gördü. Hemen dumanların olduğu yere uçtu ve bir kulübenin alevler içinde olduğunu gördü. Kulübenin içinde yaşlı bir tavşan varmış. Fiko panikleyen tavşanı sırtına aldı ve onu güvenli bir yere taşıdı. Tavşan Fiko'ya çok minnettardı ve onu kahraman ilan etti. Fiko'nun haberleri tüm ormana yayıldı. Herkes onun cesaretini ve yardımseverliğini konuşuyormuş. Bir gün ormana bir dev geldi. Dev ormandaki tüm hayvanları korkutmuş ve onlara zorbalık yapıyormuş. Hayvanlar ne yapacaklarını bilememişler. Tam bu sırada Fiko gökyüzünden süzülerek ortaya çıktı. Dev Fiko'yu görünce şaşırdı ve ona ne istediğini sordu. Fiko, devin ormandan gitmesini ve hayvanlara zarar vermemesini söyledi. Dev Fiko'nun cesaretine hayran kaldı ve onu dinledi. Ormandan ayrıldı ve bir daha geri dönmedi. Bütün hayvanlar Fiko'ya tekrar teşekkür ettiler ve onu ormanın koruyucusu ilan ettiler. Fiko sonsuza dek mutlu yaşadı ve gökyüzünde süzülerek ormandaki tüm canlılara yardım etmeye devam etti.